Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyor. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size üç detay göstereceğim arkadaşlar. üç detay arkadaşlar. üç detay. Önceden gösterdiklerimi göstermeyeceğim zaten. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın şöyle bir robotun yanına gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şöyle duralım. Arkadaşlar bakın şöyle durduğumuz zaman arkadaşlar Spike şeye bakmaya çalışıyor arkadaşlar. Robota bakıyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi mesela Mortis. Ya da arkadaşlar Spike'ın kostümleri var. Robo Spike var. Sadece o şey yapmıyor. Şey yapıyor. Ee, sadece o bakmıyor. Arkadaşlar bakın. Mesela Mortis yanındaki şeye bakmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanındaki robota bakmıyor. Birinci detayımız bu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Surge'le bakın arkadaşlar. Şu ayakkabıları nasıl Surge görüyorsunuz arkadaşlar. Ayakkabıları böyle. Max'in ayakkabılarına bakıyoruz arkadaşlar. Max'in de ayakkabıları böyle. Ama Max'i Max'ten şey aynı arkadaşlar. Surge aynı. Arkadaşlar gör, Surge aynı. Şimdi göstereceğim ben size onun şeyini. Durun. Arkadaşlar bir de şey var. Neredesin? Arkadaşlar. Evet. Piper. Piper arkadaşlar. Piper gördüğünüz gibi arkadaşlar ateş ederken hep tabancayla ateş ediyor. Tabancayla ateş ediyor arkadaşlar. Tabancayla etmiyor ya, yok. Tabancayla ateş ediyor gibi geldi bana. Arkadaşlar atarken ilk önce şey oluyor arkadaşlar.
Gri gidiyor. Ondan sonra arkadaşlar şey oluyor. Hmm, gördüğünüz gibi ilk önce gri gidiyor. Ondan sonra e, sarıya dönüyor arkadaşlar. Bunu görenler varsa arkadaşlar ben tam gösterememişimdir ama neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar e, Piper hızlı gidiyor ya mermisi. Arkadaşlar tam göremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam göremiyorsunuz. Bir şemsiye gibi tabancayla ateş ediyor galiba ya. Şemsiye tabancası gibi, bilmiyorum, öyle bir şeylerle ateş ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Max'in ayakkabısının altında da şey var. Ee, Max'e baktıysanız arkadaşlar, Max'in ayakkabısının altında e, o enerji şeyi var arkadaşlar. Yani ikisi de enerji kullanıyor arkadaşlar. Tamam, öldün Jackie. Öldün ya. Öldün Jackie. Jackie öldün Jackie. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani onlar kardeş olabilir. Arkadaş olabilir arkadaşlar onlar. Max'den Surge arkadaş olabilir. Dur ya. Jackie bak ya. Bak abi. Jackie zaten öleceksin ya. Bu öl ölmez mi insan? Cidden. Harbiden söylüyorum bak. Abi. Bu arkadaşlar son anda şey ultisiyle kosturmuştu zaten bana. Şey oldu ya. Ondan orada yedirdi. Ben, ben arkadaşlar şey yediremedim. Hop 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 hop. Abi ben bu peni öldürürüm yalnız ha. Söyleyeyim, şunu bir alayım. Abi bu peni bana kafaya taktı, ben de onun kafaya taktım. Hop hop hop. Şunu da bir ye. Şunu da bir ye. Bayağı yedim. Ben bayağı yedim arkadaşlar. O da bayağı yedi arkadaşlar. Bu Primo çıkmayacak ya, ölecek. Çıkarsa ölecek. Arkadaşlar vallahi öldü ya. Vallahi arkadaşlar onun arkasında durmazsa ölür. Onun arkasında duracak o zaten. Arkadaşlar dokuz yüklü dokuz yüklü arkadaşlar Jackie. Vallahi gitmem yanına.
Görünmez olup onun yanına gitmem. Arkadaşlar şu Jack Penny'yi öldürelim. Jackie ya. Jackie. Sıkıntısın Jackie. Abi. Abi yalnız robot bana gelmiş. De. Tamam ya, gelmez bana robot. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ya arkadaşlar. on beş yük. Arkadaşlar oha, on binden can, fazla canı var ya. Arkadaşlar öldürür. Öldürür bu Jack'i zaten beni de. Arkadaş neden oluyoruz arkadaşlar? Adam bir vuruşta üç bin dokuz yüz vuruyor. Ne yapacağız onu? on beş yük olmuş. Daryl. on beş yük olmuş adam arkadaşlar. Jacky ya. Nasıl şey yapacağız onu? Nasıl öldüreceğiz onu? Mesela arkadaşlar bu Daryl mesela çok vuruyor ya. Yani ilk seviyesinde arkadaşlar, birinci seviyede arkadaşlar şey yapıyor. Bir tane vuruyor bin iki yüz, öbür gün de vuruyor ya bin dört iki bin dört yüz artık. iki bin dört yüz toplam hasarı arkadaşlar. Çok fazla değil mi? Bunun da fazla. Nani'nin. Onların azaltılması gerekiyor. Arkadaşlar alamadım yükü var ya. Seni bir öldüreyim ben. Ah be. Sen benden daha mı hızlıydın? Bu ulti basacak. Aynen. Sen ulti bas. Tamamdır. Senin ultin boşa şimdi. Ay. Arkadaşlar yine ulti dolduracak ya adam. Durun arkadaşlar. Gelsin oraya. Bir daha uçacağım. Gideceğim arkadaşlar. Üstüne gideceğim. Durun ya. Şuraya gelecek ya gelecek. Ah. Arkadaşlar. Piper'a bakın.
Tamamdır arkadaşlar. Kaçtım. Arkadaşlar ben seni bir alayım. Sen sıkıntısın. Hop Piper. Bir tane daha vur Piper. Piper hadi. Abi. Yalnız bu benim peşimde ama. Söyleyeyim ben. Abi ya. Abi. Ne yapalım? Oradan da kurtulamayız. Piper Max galiba. Yok, Max değil. Arkadaşlar. Burada Daryl'ımızdan da kupa kazandık. Şimdi Piper bakalım. Piper. Demin adam girmiş. Çok güzel oynadı da. Yani birinci olur arkadaşlar muhtemelen. Ulti olursa birinci olur arkadaşlar muhtemelen ya. Çünkü şeyi alır. Bibi alır arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz elli sekiz canlan arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel vurdum da yedi yüz sekiz canım kaldı arkadaşlar. Şu kutuyu alalım. Burada mısın hala sen? Burada olsaydı arkadaşlar vururdu. Burada yok. Şurada da yoktur ya. Don, Don Jose. Don Jose'den arkadaşlar korkuyorum. Da abi Daryl öldün. Bana ölmedin. Hoppa, Daryl da öldü. Arkadaşlar havada bitti maçı, robot da havada kaldı. Arkadaşlar robot da havada kaldı. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Zili etkinleştirmeyi unutmayın bildirimleri almak için. Arkadaşlar like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.